Dünyanın en korkunç eylemi. Savaş. Bir çocuk nerede, ne zaman, nasıl dünyaya gelmesi gerektiğini seçemez. Bunu hiçbirimiz seçemiyoruz. Tüm çocukların hakları eşitken, eşit yaşam şartlarına uygun olmayan milyonlarca çocuğumuz var. Sıcacık evimizde yatarken farkında bile olmadığımız milyonlarca ağlayan çocuğumuz, milyonlarca korkan çocuğumuz, milyonlarca durumun farkında bile olmayan küçücük çocuklarımız var. Ve bu çocuklarımızın yarını bile belli değil. Çünkü onlar savaşın çocukları. Filistinli, Iraklı, Kürt, Arap, Çerkez, Afrikalı, siyah ve beyaz. Hangi dinden, hangi ırktan, hangi milletten oldukları hiç önemli değil. Onların tek bir dini, onların tek bir ırkı, onların tek bir milleti var. Çocukluk. Savaş, çocuklardan çocukluğunu götürür. Savaş, çocuklardan umutlarını götürür. Savaş, çocuklardan oyuncaklarını götürür. Savaş, çocuklardan hayallerini götürür. Savaş, çocuklardan arkadaşlarını götürür. Ve en önemlisi savaş, çocukların içindeki sevgiyi öldürür. Bu yüzden savaşa hayır.